Adım Osman Terzi. Azdavay ilçesinde av bayisiyim. Aynı zamanda av rehberliği yapıyorum. Av turizmi kapsamında ilçemize gelen avcılarımıza iyi avlar yaptırabilmek adına doğada gözlem çalışması yapıyorum. Milli parkların da izniyle, onayıyla. Dün akşam da böyle bir çalışma için araziye çıktığımda civarında oturduğum yerde hayvan beklerken orman içerisinden bir çatırtının geldiğini duydum. Kameramı hemen o tarafa yönlendirdim ve bu ayı çıktı oradan, orman içerisinden. Mesafemiz yaklaşık 200 metre olduğu için hayvan beni hissetmedi bile. Rahat rahat çekimimizi yaptık. Gayet güzel bir hayvan. Çok iri, yaklaşık 250-300 kilo civarında. Muhtemelen de erkek bir hayvan. Çok iri çünkü. Yalnız şunu belirtmek isterim. Biz av turizmi kapsamında derken bu ayılar av turizmi kapsamına girmiyor. Bunlar koruma altındalar. Biz sadece böyle onu denk geldi, fotoğrafını, videosunu çektik. O kadar yani, bunlar avlanılmıyor. Yasak olduğundan dolayı nesillerinin devam edebilmesi için av turizmi kapsamına alınmıyor bu ayılar. Bunu belirtmek istiyorum ayrıca özellikle yani.